Rica ederim bir tanem.
Anne sen bu videoyu yayınlamazsın.
<laughs> Herkese merhabalar. Size şöyle bir mutfak çekiyorum. Bu mutfağın bu kadar dağınıklığının sebebi turşu kuruyorum. Geçenlerde ben turşu kurdum diye video çektiğimde bir arkadaş demişti hani kurarken çekebilir misin diye. Bu sefer lahana ve karnabahar kurmuyorum. Pazarda yani şansıma gerçekten kornişon buldum. Yani neredeyse sonunu aldık desem yeridir yani. 10 kilo kadar kornişon aldım. Aslında 9 kilo falan geldi bu. Tam da bu kadar, bu bidona tam tamına sığdı yani. Sadece arasında bir 7-8 tane acı biber var. Onu koydum. Yani normal bütün kornişonu güzelce temizledim. Ondan sonra işte sarımsağını koydum aralarına. 5-6 tane acı biber attım. Sirkesini, tuzunu ben öyle ölçülü olarak bilmiyorum ama göz kararı ve tadına bakarak yapıyorum. İşte suyunu, tuzunu, sirkesini bastırıyorum böyle. İşte tuzu eritiyorum sirkeyle falan. Ondan sonra da işte böyle tadına baka baka yapıyorum. Yani aslında şu şekilde çok basit arkadaşlar. Bir saniye ben sizi bir yere koymaya çalışacağım. Yani mesela yaptınız turşu, birkaç günde o su iyice yayılıyor. O tuz tamamen veriyor bütün suya etkisini. Yani bak tadına mutlaka bakın zaten. Bir hafta sonra bakın. Yani bu hiçbir şey olmuyor. Daha önce bunu defalarca denemiş biri olarak söylüyorum. Diyelim ki tuzu az geldi. Üzerine birazcık daha tuz ekleyebilirsiniz. Sirkesi az geldi. Sirke ekleyin. Yani gerçekten böyle çok üzerinde oynamaya müsait bir yiyecek diye düşünüyorum. Şimdi ne yapıyorsun diye soracak olursanız eğer, bir saniye. Bugün biz pazara gittik görmüş olduğunuz üzere. Şimdi şu köy biberi. Köy biberinden buldum. Bunu da arkadaşımın annesi kurmuştu. Kendi köylerinden gelen biberle yapmış. O kadar güzel olmuş ki size anlatamam. Çok beğendim onu. Sonra baktım pazarda da bunu görünce zaten bu kadar vardı. Her şeyin sonunu aldım diyebilirim. Şimdi bunu ve acı biberi birden kuracağım. Bu zaten muhtemelen yani böyle bir tek aralarında acılar var. Yine aynı şekilde yapıyorum. Bunu güzelce yıkadım. Zaten temiz kaldırıyorum ama illaki kapak kapalı oluyor ya, böyle hafif bir koku bırakıyor yine. Ama sanıyorum ki bu ve diğer acı biber aynı yere sığmayacak. Olmadı bunun arasına biraz yine acı biberden katarım. Ondan sonra da O diğer kalan acı biberi de başka bir kavanoza kurarım diye düşünüyorum. Vallahi ben bu sene turşu kurmada çok geç kaldım kızlar. Yani bir aydan önce falan çıktı turşuluklar yani. Hani hatırlıyorum zaten. Hani annemin kurduğu zamanlardan da hatırlıyorum. Biz bu zamanlarda turşu olmuş ve yemiş olurduk. Ama ben bu sene maalesef ki dediğim gibi birazcık geç kaldım. Ya niye öyle yaptım bilmiyorum. Bir başına geçemedim. Tembellik yaptım herhalde. Ama artık böyle tam son anı geldi ya. Dedim ya turşusuz da olmuyor. Hani yıllardır ya ben hep kurarım zaten. Alışmışız artık turşuya. Hani kışın böyle salata çok yenmiyor yani. Değişik bir şekilde. Alışkanlık demek ki dediğim gibi. Hep bir şekilde turşuya alışmışız. Hani lahana karnabahar her zaman var. Onu sürekli zaten bittikçe kuruyorum ama hani insan böyle salatalığıdır, biberidir onları da arıyor tabii ki. Şöyle hafif ucundan alıyorum biberlerin. Bir de şu sapını komple kesmiyorum. Ben böyle hani sapından tutarak yemeyi severim. Yani böyle eğer sıkıntılı bir tarafı varsa onu alıyorum. Acaba bunu sadece bu biberle yapıp, çünkü sanki sadece anca bunu alacak diye düşündüm. Sarımsak da bu kadar kaldı. Zaten çok büyükler. Şöyle dilerek koyuyorum. Sizler ne yapıyorsunuz? Kuruyor musunuz turşu falan? Böyle değişik kurduğunuz turşular var mı? Paylaşırsanız sevinirim valla. Mesela kayınvalidem patlıcan turşusu kurar böyle şey gibi. Hani içine böyle sebzeleri falan doldurarak. Direkt pazardan geldik. Yemeklerim vardı Allah'tan. Bu arada dün et çıkarttık dolaptan, böyle döner gibi yaptık. Ondan vardı biraz daha. Kalanını yaptık. Pilavım vardı, onu yedik. Şuraya şöyle otursam ya. Hem de beni görün. Çok mantıklı oldu. <laughs> Hem de ayakta durmayayım o kadar.
Ne anlatıyorum ya, anlatamadım bir türlü. Heh işte yemeğim vardı dedim, onu yedik. Ondan sonra direkt onları kenara topladık. Çünkü burada ben bir taraftan da kornişonları yıkıyordum. Bayağı çamurluydu. Kaç su yıkadım bilmiyorum. Valla ellerim acıdı böyle. Hani elimle sürtüyorum. Üzeri böyle tırtıklı gibi ya. Hep araları çamurlu gibi geldi bana. Tek tek onlarla uğraşmak yordu. Yani zaten bir tek yıkaması yani bence turşunun en uğraştırıcı tarafı. Onun dışında zaten bidona bas gitsin yani, bu kadar. Bakın işte vallahi Allah nasip edince nasıl oluyor. Kuramadım bu sene diyordum ama acı biber de oldu, bu da oldu, kornişon da oldu. Çok şükür. Allah afiyetle yemeği nasip etsin inşallah. Sağlıkla. Bu arada kuru fasulye falan yaparım diyordum ya. Bu arada yüklediğim videodan bir gün sonra çekiyorum bu videoyu. Bunu hemen yükler miyim bilmiyorum. Kuru fasulye yaparım diyordum ama ben lahana almıştım ya, onu unutmuştum. Kapuska yaptım. Ama kapuskayı ben işte hafta içinde yapmış oldum. Sanırım 2 gün yeter bize, bayağı da var. Dün işte yaptığımız döner bize 2 gün yetti. Kapuskayı da yarın yeriz, salı günü yeriz. Ondan sonra pazardan karnabahar aldım. <laughs> Tanesi 10 liraydı. Ama şey aldım yani. Şimdi tekrardan ayrıca lahana almam lazım, karnabahar. Gerçi sadece karnabahar turşusu da kurabilirdim. Neyse yani daha zaten karnabahar lahana hep var. İstediğim zaman alır kurarım onu. O yüzden sıkıntı yok yani. Şu an daha kurduğum karnabaharı hiç açmadım bile. Yemeğe başlamadık. O böyle yarıyı geçtikten sonra muhtemelen alır kurarım. Şimdi o kadar kurup ne yapayım? Diğer acı biberden getireceğim birazcık. Geldim. Kızlar ben hemen bunları da yıkadım geldim. Çünkü burası tam görmüş olduğunuz gibi tam anlamıyla yetmedi. Ama gerçekten ellerim artık hissetmiyorum ya. Çok yıkadım. <laughs> Bu biber de komple acı diye aldık bunu da. Bu kadardı. Bunun da hepsini aldık. Her ikisi de köy biberi diye geçiyordu. Gerçekten hani köyden getirmişler artık, ne kadar doğrudur bilemem. Günah boynuna. Ondan sonra hepsini aldık işte. Kalan ne varsa topladık geldik. Niye kandırsınlar Hakan'cığım? <laughs>
Şaka yapıyorum canım. Ne kadar. Hatta biz kâra bile geçtik.
Evet. Domatesimiz var mıydı?
Çürümek üzereydi. Attım mı bilmiyorum ya. Varsa aşağıda vardır hayatım. Şimdi yalan söylemeyeyim. Seni kandırmak istemiyorum.
Var mıydı yok muydu dedim Hakan'cığım.
Ben de sana net bir şekilde cevap verdiğimi düşünüyorum.
Şu kalınlardan koyayım da buraya. Şimdi bunlar turşu kaplarımız. Ben şöyle yapalım. Şimdi bunun içine ne yapacağım? Tuzunu atacağım. Bu 5 kiloluk bir şey. <laughs> Ne bunun adı ya, bidon. Yani şöyle baktığınız zaman hani 5 kaşık gibi düşünebilirsiniz. 5 avuç gibi atıyorum. Hatta birazcık daha atıyorum. Ondan sonra da sirkeyi de tamamen yine göz kararı atıyorum. Şöyle. Bunun bence hepsi anca yeter diye düşündüm ama. Neyse. Limon tuzunun hepsini diğer salatalığa koydum. Neyse sonradan eklerim üzerine. Limon tuzu almadım çünkü. Daha doğrusu bulamadım. Şimdi güzelce sirkeyle tuzu bir eriteceğim içinde. Görebiliyor musunuz? Kaya tuzu kullanıyoruz tabii ki turşu yaparken. Bu arada bugün kapuskayı yaparken de mesela hemen bu içindeki sert ve büyük parçalardan küçük bir kavanoz turşu kurdum. Bunu da buraya koydum. Sirkeyi havalandırdıkça o kadar fazla sirke koktu ki gerçekten çok ağır geldi. Bu arada hani normal arıtma suyuyla da kullanıyorum tabii ki ama lahana turşusunu kurarken arıtmadaki su yetmemişti. Hakan gidip almıştı tekrar. Hani onun dolmasını beklemeyeyim diye.
Tuzu da sirkesi de gayet iyi. Bu kadar dağınık çalışırsam aradığını bulamazsın. Allah Allah, sirkeyi nereye koydum acaba? Şöyle bakıyorum. Yok. Dolaba mı koydum ki? Yok canım, bitirmişim onu. O kadar deli değilim herhalde. Evet. <laughs> Allah Allah. Gerçekten sirkeyi kaybettim sandım. Tamamdır. Bu da hazır. Bismillahirrahmanirrahim. Aşkım orası ıslak. Şöyle bir alt üst yapalım.
B, T, S, H, H.
Bu da tamam. Ne güzel gözüküyor. Biber turşumuz da tamamdır. Bitti turşu serüvenim. Şimdi sadece şuradan 3 tane ayırdım. Bunları gidip karnabahar turşumun içine atacağım. Ve turşu maceram burada bitiyor. Herkese yeni bir günden tekrardan merhabalar. İşten geldim. Tabii ki ilk uğrak yerim neresi? Mutfağım. En son size sanıyorum turşu kurarken bir video çekmiştim. Ondan sonra yani vallahi yalan söylemeyeyim, üzerinden sanıyorum bir hafta geçti. Turşularımın rengi neredeyse döndü bile yani. Ama sonradan bir türlü kamerayı elime alıp videonun devamını çekemedim. Şimdi kettle'ımın sesinden de duymuş olduğunuz üzere mutfağa girip yemek yapacağım. Su ısıtıyorum öncelikle, pilav yapacağım çünkü bulgur pilavı yapayım diye düşünüyorum. Buzlukta yeşil mercimeğim var haşlanmış. Yeşil mercimekle bulgur pilavı yapayım. Bir de karnabahar yemeğimiz var. Ekstra bir şey yapar mıyım bilmiyorum. Belki bir çorba belki yapabilirim. Böyle yani. Bugün valla zor bir haftaya başladık. İnanılmaz yoğunuz. Yıl sonu böyle hani muhasebecilerin zaten en yoğun olduğu zamanlardır. Gerçekten kafa olarak böyle inanılmaz doluyum. Böyle video açayım bari birazcık konuşayım sizlerle, iyi gelir diye düşündüm. Ama şu kettle'ın sesi bitsin de ondan sonra devam edelim bence. Kötü bir arkadan ses gelecek çünkü. Bir düdüklüm, iki kettle'ım. Sinyal veriyorlar. Bakalım ne zaman patlayacaklar, Allah korusun. Hani bozulacaklar anlamında söylüyorum. Çok sesli çalışıyorlar çünkü. Böyle işte. Kızlar pilavımı pişirdim. Şöyle peçeteyle tutayım. Az önce elimi yaktım çünkü. Dumanı üzerinde.
Anne abur cuburumuz var mı?
Bu burada demlensin. Efendim Çınar'cığım?
Abur cuburumuz var mı?
Yok maalesef.
Anne neden yok? Bir şeyler almadın. Neden almadın?
Çünkü abur cubur yemek sağlıklı değil. Onun için almadım.
Anne, yemeğin yiyince mi alacaksın?
Ne Evet, yemeğini yersen.
Nereden alacaksın?
Nereden alayım? Çınar internetten alışveriş yapmayı hiç sevmiyor.
Anne sen
<laughs> Çünkü biraz bekletiyorlar ya, değil mi?
Evet.
Birazcık da bu Çınar'ın burnu akıyor ablaları. O burun akıntısından hiç kurtulamadık. Gerçekten şu burun akıntısından bu sene bir kurtulamadık. Burun akıntısı. Ondan sonra böyle hafif öksürük. Öksürük Allah'tan çok yok. Çünkü hani öksürüğü artarsa maalesef Çınar'ın ciğerine iner ama burnu akıyor evet. Ama Allah'tan temizlemeyi biliyor. Yani hani temizleyebiliyoruz çok şükür. O yüzden de içine akmıyor diye çok şükür elimizdeki ilaçlarla bir şekilde idare etmeye çalışıyoruz yani. Her seferinde hastane hastane, yazık çocuk da istemiyor. O yüzden götürmeden yine atlatacağız diye düşünüyorum. Çınar'cığım zıplama oğlum, gel yanıma.
Saat 7.30 oldu bu arada. Hakan birazdan gelir. Yemekleri de yavaş yavaş ısıtmaya başlayayım. Havuç salatası yapacağım. Belki en başından beri takip edenler bilir. Biz karnabaharın yanında mutlaka havuç salatası yeriz. Defne çocukluğundan beri hep o şekilde çok sever. Çok şükür ki Çınar da seviyor.
Anne ablamın beğenmesi için bir şey gözümü.
Gel konuşalım birazcık. Söyle. Söyle bakalım. Ne biliyor musun? Söyle. <laughs> Ya yerim seni ya, yerim. Akıllı oğlum benim. Canım.
Artık neden gece oluyor?
Evet, Çınar bir de bu durumdan hiç memnun değil. Sürekli okula gidiyor ve çıktığında akşam oluyor ya.
Anne kafama sonsuzluk oldu.
<laughs> Ya evet. Ya seni yerim yerim.
Anne sonsuzluğu terse çevir 8 oluyor değil mi?
Evet anneciğim. Hayat nasıl gidiyor Çınar?
Babam bunu ters 8'e sandı değil mi? Ama bu sonsuzluk.
Evet. Hayat nasıl gidiyor? İyi misin?
Evet. Sonsuzluk en büyük sayı olduğu için
Hı.
biz 100 kere beklediğimizde sonsuzluk yaşında olacağız.
<laughs> Neye bakıyorsun?
Ben kameraya bakıyorum. Ama bakayım.
Ablalarına bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Ne söylemek istersin?
Sonsuzluk.
<laughs> Ya şu güzelliğe bir bakın ya. Şu güzelliğe bir bakın. Yerim seni. Şimdi salata yapalım Çınar. Havuç salatası sever misin? <laughs> Sana bir şey söyleyeceğim Çınar. Seni çok seven ablalarım var burada. Bir tane Leyla teyzem var mesela.
Evet.
Diyor ki Çınar benim için bana bir şeyler söyleyebilir mi diyor. Öpücük mü atıyorsun Leyla teyzene? Bir şey söylemek ister misin Leyla teyzene?
Anne. Leyla teyzemi çok komik şey açıyor.
Leyla teyzene mi yapıyorsun? <laughs> Hakan aradı. Geliyormuş şimdi. Ben de o gelmeden hemen salatamızı yapacağım. Havuç rendeleyeceğim ve üzerine dereotu koyacağım. Çok lezzetli oluyor vallahi, biz çok seviyoruz.
Leo benim Leo
Yemeği de koydum kısık ateşe. Bulgur pilavımı yapmıştım zaten biliyorsunuz, o sıcak daha. Çocuklara yoğurt da çıkartırım. Oldu da bitti.
5 sonsuzluğum oldu ya.
<laughs> Çınar niye sonsuzluğa bu kadar taktın oğlum? Ne demek sonsuzluk Çınar?
Onlar sonsuzluğu çeşit çeşit yapıyorlar çünkü.
Öyle mi?
Ya küçük.
<laughs> Nasıl eğleniyor? Kendi kendine.
Ya sana yok. Anne izmihlal ne demek?
İzmihlal? Zorluk galiba. Bilemiyorum ki Çınar. <laughs> Bana zor sorular sorma.
Ya sana yok. Irkıma yok izmihlal. O zaman vecd. O zaman vecd. Vecd. Söyleyemedim ya. O zaman vecd. Söyleyemiyorum ya. Söyleyeceğim şimdi.
Ben havucu doydum zaten. <laughs> Kalanı ağzıma attım valla.
5, 6, 8.
Acıktım da aslında. Öğlen de çok bir şey yemedim bugün ofiste.
Anne bir sonsuzluk gizlice buraya gelmiş. Buraya da gizlice 5 sonsuzluk. Buraya da gizlice 2 sonsuzluk.
Aa, o kadar spora gidiyorum. Şu kolum hala bir güçlenmedi ya.
Birbirine birleşti ne oluyor? 8 sonsuzluk.
İnsan 4 tane havuç doğrayınca kolu yorulur mu? Yoruluyor işte. Yapacak bir şey yok.
6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6.
Oy. Çok doldu ya. Bu kadar çok doğramama da gerek yokmuş. Dereotumu da ayıkladım çok şükür. Şöyle elimde hemen doğrayayım 2 dakika ya.
Anne 10 yaptık. Zaten birinci çonçiritit yaptık.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Çonçiritit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yok. Kaç tane sonsuzluk var? 10, 10.
9, 10, 11. <laughs>
Limonumuzu da yıkadık. Bolca limon ister zaten bu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Anne ben seni çok seviyorum.
Ya ben seni yerim aşkım.
Çok.
Ben de seni çok seviyorum annem. Kıyamam sana hiç.
Anne bak şuradan böylece gitmiş. Böylece şuraya gelmiş. F olan finish demek. S olan start demek.
Finish ne demek?
Finish kazandığımız yer demek.
Aferin sana. Start ne demek?
Start başladığımız yer.
Aferin sana. Bolca yağımızı da koyduk.
Şimdi başka sayfaya gidelim bakalım.
Baba geldi.
<laughs> Üstüm deyince de ding dong ding dong. Sesi verdi.
Selam.
Hoş geldin.
Düzenliyoruz bunu.
Anneciğim yemekten sonra demek istiyor yani.
Yemek var ya ondan dolayı.
Yemeğimizi yiyelim ondan sonra yeriz.
Ha, yemeğinden dolayı.
Ha ha.
Evet.
Ne haber kuzum?
Ben ödevimi çalışıyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Ay be.
Ödevimi çalışıyorum, bunu yapamadım.
Aferin sana.
Çalış çalış. Ay.
Şimdi salatamı da hazırladım. Tam da o sırada Hakan da geldi.
Eko, Süra.
Hemen masamı da hazırlayayım. Yemeğimizi yiyelim, sonra yine görüşürüz.
Aa, adını Şira dedi, Şira.
Yemeğimizi yedik ama görmüş olduğunuz gibi makine şu anda kurutmada. Bunun bitmesini bekliyorum. Bu bitecek. Sonra yerleştireceğim. Sonra da buradakileri bunun içine yerleştireceğim. Ama öncesinde tabii ki ne yapıyoruz? Sesinden de duyduğunuz üzere kahve yapıyoruz. Türk kahvemizi de içelim. Ondan sonra içeri geçip dizi izleyeceğiz. Dedim ya bugün çok yoğundum diye. Bu aralar aslında hep böyleyim. Yani telefonla konuşmaktan gerçekten artık böyle nefret ettim yani. Hiç böyle telefonu elime almak istemiyorum. <laughs> Ama video çekmek için alabilirim. Sıkıntı yok yani. Öyle valla ben bu videoyu bir önceki turşu videomla birleştirdim. Zaten izlediniz. O yüzden çok fazla uzamasın ve siz de sıkmayın istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonra yine görüşürüz inşallah. İnşallah. Bu kadar uzun ara vermeden en yakın zamanda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.